Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and out.
Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte size Bandicam'da nasıl yaparsınız, Bandicam'da nasıl böyle arkadaşlar yaptınız böyle e, on dakikadan fazla çekebilirsiniz, onu göstereceğim. Önce w w w nokta sarıbandicam nokta com'a giriyorsunuz ve tamam geliyor arkadaşlar. E, bunu indirdiniz. İndirdiniz arkadaşlar. Alternatif e, ikide. Alternatif iki normalde üç e, şeyi sayarsak, indirme linkini sayarsak. Böyle indirdiniz. E, indir deyin. Hiçbir şey olmuyor. Ben şunu iptal edeyim arkadaşlar. Benim bunu iptal etmem lazım. Sesim çok, sesim çok kötü geliyor olabilir. İndirenlerine geliyorsunuz ve e, B D M var. Ona tıklıyorsunuz. Paraları gir w w w nokta saglam indir nokta net ve B D M buradan seçip tıklıyorsunuz ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit bir şey. İndirdiğiniz sonra açtığınız istediğiniz kadar video izleyebilirsiniz. İz, izleyebilirsiniz diyorum. İstediğiniz kadar video çekebilirsiniz. İstediğiniz kadar istediğinizi yapabilirsiniz. Yani görüşürüz arkadaşlar.